Arkadaşlar merhabalar. Dosya işlemleriyle ilgili uygulamalarımıza devam ediyoruz. E, binary tipinde kaydetmeyi görecektik ama öncesinde bir e, kısa bir şey göstereceğim arkadaşlar. E, bazen bir değişkene e, birden fazla kelime kaydediyoruz. Mesela isim isterken e, Burak diye bir ismi kaydederiz. Ancak Burak Kaan diye bir isim kaydederken arada boşluk olduğu zaman nasıl kaydedeceğiz? Bu tip e, kelimeleri nasıl kaydederiz ve nasıl okuruz onu göstermeye çalışacağım. E, gene text tipinde bir dosya kaydedelim ve okuyalım. Önce şunu bir göstereyim arkadaşlar. Char isim dediğim zaman, şu şekilde yirmi dediğim zaman yirmi karakterlik bir e, değişkeni alabilir. Bunu bir printf ekranda görelim. İsim girin diyelim. Scanf'le alalım. Yüzde S. İsim değişkenini de tutalım. Daha sonra aldığımız ismi yazdıralım isterseniz. İsminiz diyelim. E, yüzde S isim. Şimdi F on bire basıyorum arkadaşlar. Projeyi de e, yeni bir dosya yapayım arkadaşlar. Dosya e, kayıt diyeyim. Uygulama bir nokta c. Şimdi isim girin. Girelim Ahmet. İsminiz Ahmet. Burada bir sıkıntı yok. Tekrar e, bir isim alayım. E, mesela Ahmet Buğra. Enter'ladım. Ben Ahmet Buğra girdim ama burada Ahmet yazdı. Niye? Çünkü boşluğu enter gibi algıladı. Boşluktan sonrasını kaydetmedi arkadaşlar. Peki bu kısımları nasıl alıyorduk? Dosyaya nasıl kaydediyorduk? Nasıl okuyorduk? Onu görelim. Şimdi burada scanf'i e, şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Gets deyip isim değiş, değişkenin içerisine yazdığım zaman şimdi bakalım. F on bire bastım. Ahmet Buğra dedim, enterladım. Gördüğünüz gibi Ahmet Buğra'yı yazdım. Hatta e, bir uzun isim yazayım. Burak Kaan Şahin diyeyim, enterladım. yirmi karaktere kadar sorunsuz alır. Bunun bir diğer yöntemi de var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Scanf'in yüzde S deyip şu şekilde yaptığım zaman ne yapıyordu? Sadece boşluğa kadar alıyordu. Ahmet Buğra dedim. Gördüğünüz gibi. Ancak şöyle bir şey yaparsak arkadaşlar, yüzde ve S arasına köşeli parantezler açıyoruz. Şu şekilde bir üst simgesi koyuyoruz. Ters slash n. Bu ne anlama geliyor? Ters slash n new line oluyor. Enter'a basana kadar kaydet anlamına geliyor. Şimdi tekrar burada görelim. Ee, Ahmet tek kelime yazdım. Sıkıntı yok. Ahmet Buğra dedim. Gördüğünüz gibi Ahmet Buğra'yı iki kelime olarak gördük. Hatta üç kelimelik yazalım. Ahmet Hamdi Tanpınar diyelim. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi boşlukları Enter'a basana kadar e, alıyor, kaydalıyor. Şimdi bunu text dosyasına nasıl kaydedeceğiz ya da text dosyasından nasıl okuyacağız? İşte bunu göstereceğim arkadaşlar. Şuraya bir bakayım. Tamam. Şimdi e, şurayı temizleyeyim. Ne yapıyorduk? Bir file'dan bir pointer oluşturuyorduk.
Yani oluşturacağımız text dosyasının başlangıç adresini tutan bir değişken. Pointer'ımız eşit fopen diyerek dosyayı açıyorduk. Bir dosya ismi verelim. Ne diyelim? Kelimeler ya da e, kelime kayıt T X T kelime kayıt. E, burada ne yapalım? E, hatta kelime kayıt demeyeyim arkadaşlar. Biraz anlamlı olsun. Kayıt diyeyim sadece. Kayıt T X T. Formatımızı belirliyorduk. Formatımız e, V dersem böyle bir dosya yoksa oluşturur. Varsa içini siler. Temiz bir şekilde tekrar oluşturur. A yaparsak ne yapıyordu? Ekleme yapıyordu. Yoksa oluşturur. Varsa da son kısma, satırın sonuna ekleme yapar. Şimdilik V diyeyim. Böyle bir dosyamız yok projemizin içerisinde. Oluştursun. Ee, if diyelim. Pointer eşit değilse null'a. Yani böyle bir dosya oluştuysa if'e girsin. Ee, şimdi burada alalım arkadaşlar. İsim girin diye. Ee, şurada değişkenleri de oluşturayım arkadaşlar. Char isim diyeyim. Ee, ya da isim diyeyim ya da ad diyeceğim arkadaşlar. Çok uzatmak istemiyorum. yirmi karakterlik bir değişken. Integer yaş diyelim. Float maaş diyelim. Bu bir iş çalışan biri olduğunu düşünelim. Şimdi e, önce isim girin dedik. Şuraya ne yapıyoruz? Scanf'le ismi alalım. Yüzde S. Daha sonra isim değişkenini yazıyorum. Sırayla isimden sonra yaş ve maaş da alıverelim. Şuraya yaş girin diyelim. Maaş girin diyelim. Yaşı yüzde D, maaşı da yüzde F. Bu yaş, bu da maaş. Tabi bunların adres operatörünü eklememiz gerekiyor. Burada diyoruz ki bu değişkenin adresine git, oraya kaydet. Adresi burada zaten. Şimdi ne yapalım? Bunları bir kaydedelim isterseniz. Ee, nasıl kaydediyorduk? Printf ile kaydediyorduk. Ancak başına F koyuyorduk. Şurada pointer diyorduk. Pointer'ın gösterdiği text dosyasına git. E, formatımızı kaydedelim. E, yüzde S ters slash tab bir boşluk versin. Yüzde D ters slash tab yüzde F. Hatta nokta iki F diyelim. Virgülden sonra iki, iki tane karakter kaydetsin. Nokta, e, ters slash n ile satır başı yaptıracağım. E, değişkenlerimizi yazalım. İsim, yaş, maaş. İsim değil de arkadaşlar, yukarıda ad yazdım ama burada gene ad diyelim. Ad, yaş, maaş. Şimdi e, printf ile kayıt tamam diyelim.
Fclose'la da pointer'ımızın gösterdiği adresi kapatalım. Şimdi bakalım buraya kadar olan kısmı arkadaşlar. F on bire bastım. İsim girin. Ahmet. Enter'ladım. Yaş girin on beş. Maaş girin bin beş yüz. Enter'ladım. Kayıt tamam. Bir gidip bakalım. Kayıt T X T dosyasında, kayıt nokta T X T dosyasında şöyle sağ tıklıyorum. Dosya konumunu aç diyeyim. Projemin içerisine kaydetti. Uygulama diye bir projemiz vardı zaten. Gördüğünüz gibi burada kayıt T X T dosyamız burada. Şimdi burada şunu açayım arkadaşlar. İçindeki kaydımızı bir görelim. Ne yazdık? Ahmet on beş yaşında ve bin beş yüz lira maaşı var. Kapatayım. Tekrar devam edelim. Şimdi burada şunu W A yapayım arkadaşlar. Kaldığı yerden devam etsin. Tekrar bir kayıt daha yapalım. İsim Ahmet'ti. Burada Mehmet yapalım. Yaşı yirmi. Maaşı da iki bin beş yüz. Enter'ladım. Hemen gidiyorum. Text dosyamızı açalım. Mehmet'i de alta kaydettim. Buralarda sıkıntı yok. Ancak ben sıkıntılı olan kısmı şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Tekrar açıyorum. Burak Kaan dedim. İsim. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi burası darmadağın oldu. Burada boşluğu enter algıladı. Daha sonra yaş kısmına e, bunu girmeye çalıştı falan derken sistem patladı. Yani bir kayıt olmadı. Bir bakalım isterseniz. E, hatta olmuş. Sıfır. Böyle e, istediğimiz bir kayıt değil yani. Burayı sileyim. Bu kısmı. Kaydedeyim. Şimdi buraları nasıl çözeceğiz? E, sıkıntımız ve düzelteceğimiz kısım bura. Önce sıkıntıyı gördük. Şimdi çözümünü yapalım. Şimdi yirmi karakterlik bir şey. Ancak dediğim gibi boşluğu görünce durdu. Burada bunu nasıl çözüyorduk arkadaşlar? Bir gets yapalım isterseniz. Gets isim değişkenini alalım. Boşluğu da alabiliriz. Şimdi bu şekilde bir çözmeye çalışalım. E, gets isim. Hala isim diyorum. Ad diyeceğiz. F on bire bastım. İsim girin. Ahmet Buğra dedim. Enter'ladım. Yaşı yirmi. Maaşı üç bin lira. Enter'ladım. Ahmet Buğra boşluklu bir değişken. Gidelim bakalım. Ahmet Buğra'yı kaydettik. Ancak sorunumuz devam ediyor mu? Bence devam ediyor. Çünkü gördüğünüz gibi düzensiz oldu. Alt alta değil. Şuradaki tab her ne kadar tab olsa da burada altına bir kelime var. Buradaki formatı düzeltelim işte arkadaşlar. Hatta bir daha girelim. Altına kısa bir isim gireyim. Ee, Ayşe diyeyim. Yaşı yirmi beş olsun. Maaşı da iki bin üç yüz olsun. Enter'ladım. Hemen gidelim bakalım. Burada gördüğünüz gibi yani bir sıra yok, bir düzen yok. Burada taşma var, sağa doğru ilerlemiş. Bunları bir hizaya sokmaya çalışalım arkadaşlar. Amacımız o.
Bunu şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Burada kaydederken, şurada yüzde S'ye kaydederken şöyle kaydedeceğiz. Eksi yirmi diyeceğiz. Yani soldan başla sağa kadar eksi yirmi karaktere kadar kaydet. Eğer kelime uzun değilse o kısımlarda boşluk koy anlamına gelecek. Şimdi bir daha bakalım. Hatta şunu A yap, şey W yapayım, baştan yapsın, temiz olsun. Kaydediyorum. Burada Mehmet dedim. Yaşı on beş dedim. Maaşı da iki bin iki yüz dedim. Enter'ladım. Yeni bir dosya oluşturdu. W koyduğum için bir bakalım. Sadece Mehmet olması gerekiyor. Mehmet, gördüğünüz gibi burada boşluk var arkadaşlar. yirmi karakterlik. Daha sonra tab'a geçiyor. Onu da şöyle hissettireyim isterseniz. Buraya kadar tek tek geliyor. Burada tab yapıyor. Burada da bir tab yapıyor. Artık bir hiza var arkadaşlar. Bir görelim isterseniz. Birden fazla kayıt yapalım. Şimdi e, şunu A yapayım. Ekleme yapsın. F on bire basayım arkadaşlar. İsim girin. E, Ayşe. Ayşe Nur diyeyim. İki boşluklu bir isim girelim. Yaşı yirmi üç olsun. Maaşı da iki bin üç yüz lira olsun. Enter'ladım. Şimdi gidelim bir Ayşe'ye bakalım. Gördüğünüz gibi Ayşe ile Mehmet alt alta. Buradaki yaş alt alta, maaş alt alta. Bir hizaya girdi artık. Şimdi burada e, e, şöyle bir şey daha var. Burada e, for döngüsüyle kaydedelim isterseniz. Bir de for döngüsüyle yani birden fazla kayıt yapalım. Tek tek açıp durmayayım. E, burada bir sıkıntı daha olacak. Onu da görmüş olalım. Integer i diye bir değişken oluşturdum şurada. i sıfır, i küçük, üç diyeyim, i artı artı. üç tane kayıt yapalım aynı anda. Şimdi bunu şuraya kadar alayım. For'un içerisine yapıştırdım. E, hatta şunu dışını çıkarayım. Tamam. Şimdi bir görelim arkadaşlar. F on bire bastım. Önce e, ne diyelim? E, Ali diyelim. Yaşı yirmi beş, maaşı şöyle sallıyorum. İsim girin, yaş girin. Ben ismi girmeden yaşı sordu arkadaşlar. Burada bir hatamız oluyor gördüğünüz gibi. Bu hatayı nasıl çözeceğiz? Onu da şöyle çözeceğiz. Önce bir text kayıt dosyamıza bakalım. E, Ayşe, Mehmet'le Ayşe var şu an sadece. Şimdi şurada arkadaşlar artık getS'le değil de ne ile alacağız biliyor musunuz? Scanf yüzde S diyeceğim. Ad değişkenine kaydedeceğim. Burada tabi boşluğu görünce gene almıyordu. İsterseniz o hatayı da bir görelim. E, Mehmet diyelim. Boşluk verdim. Mehmet Buğra dedim. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi yaş girin, maaş girin dedi. Program patladı yani.
Şuradan bir bakalım. Herhangi bir kayıt da yapmamış zaten. Şimdi burada şunu yapacağız arkadaşlar. Şu şeyin arasına bunu köşeli parantez koyacağız. Ee, üst simgesini ekleyeceğiz. Ters slash n. Enter'a basana kadar kaydet. Zaten yirmi karakterlik bir bölüm e, var. yirmi karaktere kadar kaydet, kayıt alabilir yani. Şimdi burayı görelim. Ee, burada bir hata gene olacak arkadaşlar. Hatayı görmeniz için ben şu an düzeltmeyeceğim. İsim girin. Burak Kaan dedim. Enter'ladım. Yaş girin. Ee, yaşı yirmi iki. Maaş girin. Maaşı da üç bin üç yüz. Enter'ladım. İsim girin, yaş girin. Yani ismi girmeden yaşı sordu arkadaşlar. Sorunumuz buydu. Görmenizi istedim. Şimdi bir de text dosyasına bakayım. Burak'ı kaydetmemiş zaten. Çünkü while'dan çıkmadı. Program patladı o kısımda. Burada şöyle bir şey yapacaksınız arkadaşlar. Şuraya tek boşluk vereceksiniz ki boşluğa algılayıp ikinci şeye geçmesin. Bu boşluğu verdikten sonra ilk e, şeydeki değişkene bu boşluğu vermek zorundasınız. F on bire basayım. Şimdi tekrar gireyim. Burak Kaan diyelim. Enter'ladım. Yaşı yirmi iki, maaşı üç bin beş yüz lira. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi sadece ismi sordu. İsim girin. Ne diyelim? Beyza. Beyza diyeyim. İsim tek olsun. Yaşı on dokuz diyelim. Maaşı üç bin beş yüz elli. Enter'ladım. İsim girin. Mustafa diyelim. Yaş girin yirmi iki. Maaş girin dört bin iki yüz. Enter'ladım. Şu an üç tane kaydı yaptım arkadaşlar. Burak, Beyza, Mustafa. Burada Burak'ın hem boşluk var hem uzun bir isim. Kayıt tamam dedi. Şimdi gidip bir bakalım. Gelelim kaydımızı açalım. Gördüğünüz gibi bakın düzenli bir şekilde Burak'tan itibaren Beyza, Mustafa hepsi alt alta ve boşluklarda dediğim gibi. Şimdi bunları okutmaya gelelim arkadaşlar. Bu kayıtları bir okuyalım. Nasıl okuyacağız? Onu görelim. Bir de süreye bakayım. on dört dakika olmuş. Okumayı da e, burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Tek kelime okumak var. Çift, birden fazla boşluklu kelime okumak var. Onları görmeniz için e, iki kısmı da oluşturacağım. Önce normal hatalı bir şekilde okumaya çalışalım. Bir şunu kopyalayayım. Tekrar tanımlayalım. Ancak bu kez okuma modunda, yani R modunda yapalım. Şimdi ne yapacağız? Bir if ile pointer'ımız dosyaya ulaşabilmiş mi? Eğer W olsa ya da A olsa dosya yeni bir dosya oluşturuyor ya da oluşmuş dosyanın içerisine kaydediyor. R'de öyle bir dosya var mı? Oluşturmuyor. Var mı? Ona bakıyor sadece. Varsa giriyor. Şimdi girdi. Dosyaları ok- okuyalım arkadaşlar. Ne, ne okuyacağız? Şuradaki değişkenleri de kullanabiliriz ama isterseniz yeni bir değişken oluşturayım. E, char Bu sefer de isim diyeyim arkadaşlar. E, integer yaş iki diyeyim. E, float maaş iki diyeyim. Yani okunan kısımlar. Hatta şunu da ad diyeyim ya da isim diyelim. E, ad iki de diyebilirdik. Ya da ad iki diyeyim arkadaşlar. Ad iki. Şimdi burada da okuma yapacağız. Bu değişkenleri de tutacağız. Okuduğumuz değişkenler. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Önce okuyalım. Ee, okurken de nasıl yapıyorduk? Ee, scanf ile kullanıcıdan alıyorduk. Fscanf ile dosyadan okuyoruz. Hangi dosyadan? Pointer'ın gösterdiği dosyadan. Ne formatta? Yüzde S önce kelimeyi oku. Yani string oku. Daha sonra tab boşluk var. Onu gör. Daha sonra yüzde D yaşı oku. Ee, pardon. Yüzde D yaşı oku. Tekrar tab boşluğa dikkat et. Ee, daha sonra en son yüzde F oku. En son yüzde e, ters slash n diyerek satır başı yap. Bunları hangi değişkene at derseniz ad iki, yaş iki, maaş iki değişkenlerinde tut. Şunların tabi önüne adres operatörlerini eklememiz gerekiyor. Şimdi bu okuduktan sonra bunları ekrana yazdıralım. Ee, yüzde S ters slash yüzde D ters slash yüzde nokta iki F diyeceğim. Daha sonra satır başı yapsın. Ee, bunlar ne? Ad iki, yaş iki, maaş iki. Bir görelim. Ee, daha sonra fclose'la da pointer'ı kapatalım. Tabi şurada for tekrar isteyecek arkadaşlar. Şu for'u bir yapayım. Tek bir kayıt yapsın. Yani alta yeni bir kayıt yapsın. E, hatta isterseniz şunu W yapayım. Sıfırdan oluştursun. Yani önceki kayıtları silecek, yeni baştan oluşturacak. Bir F on bire bastım arkadaşlar. Şurada ne dedi? Virgülü unutmuşsun dedi. Virgülü ekledim. Tekrar F on bire bastım. İsim girin Ahmet. Yaş girin yirmi. Maaş girin e, üç bin lira. Enter. Burada hiçbir sorun yok. Ahmet tek kelime, maaşı e, yaşı yirmi, maaşı da üç bin lira. Ancak ben Ahmet'i şimdi iki kelimeli, yani ismi iki kelimeli gireyim. O zaman ne olacak? Ahmet e, Buğra. Enter'ladım. Yaşını girelim. otuz beş, şey pardon yirmi beş. Maaşı da üç bin üç yüz lira. Enter'ladım. Burada bir patlama oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ahmet'i doğru okudu ama daha sonrasındaki maaş ve yaş bilgileri hatalı. Kayıtı doğru yaptı. İsterseniz bir gidip bakalım. Kayıt tekstimize girdiğimiz gibi Ahmet, yaşı ve maaşı doğru. Ancak okurken hatalı okudu. Çünkü okuma formatı kayıt formatına uygun değil. Biz bunu ne yapacağız arkadaşlar? Biz bunu okuyabilmemiz için şuradaki okuma formatlarını değiştireceğiz. Şurada okuma işlemini fscanf ile yapıyordu. Diyeceğiz ki eksi yirmi Yani o satır eksi yirmi sat, e, karakter içeren bir kısım. Çünkü yukarıda öyle yaptık. Kaydederken şurada eksi yirmi formatında kaydettik. Soldan başla e, kaydet. Diğer kısımları boş bırak diye kaydettik. Okurken de böyle okuyacağız. Ve ekrana bu şekilde yazacağız. Şimdi yeni bir kayıt yapalım ve ekranda görelim arkadaşlar. Ee, tabii şurada yazdırma şeyini de eksi yirmi yapmak gerekir. Formatlı okumasını istiyorsanız. Ee, bir bakalım arkadaşlar. Bir açayım. İsim girin. Ahmet Buğra. Enter'ladım. Yaşı yirmi beş. Maaşı iki bin beş yüz. Enter'ladım. Burada bir, gene bir sıkıntı var arkadaşlar. Sıkıntımız neymiş? Onu göstereceğiz. Şimdi buradaki sıkıntımız yüzde yirmi S ters slash tab ad iki. Hı. Şimdi burada okurken arkadaşlar scanf ile bu şekilde okuyamıyoruz. Nasıl okuyacağız derseniz gets ile kullanıcıdan alıyorduk. Fgets ile alacağız. Neyi al? İsim, e, pardon, ad iki değişkenine ilk satırı al. Daha sonra fscanf ile sadece şuradaki şeyi sileceğiz. E, şuraya kadar yüzde D yüzde F. Adı değil de yaş iki ve maaş okuyacağız. Yani isim karakteri boşluk olduğu için arkadaşlar scanf ile okuyamadık. Bununla okuyacağız. İşimizi bununla göreceğiz. Bir bakalım. Ee, tabii fgets ama bunu şöyle yapacağız. Ad iki değişkenine yaz. yirmi karakter oku ve e, pointer'ın gösterdiği yere oku. Şimdi bakalım F on bire basıyorum. İsim Burak Kaan diyelim. Yaşı yirmi iki, maaşı üç bin beş yüz. Enter. Şimdi gördüğünüz gibi formatımız istediğimiz şekilde okundu. Kaydı da aynen bu şekilde okunmuş da aynen bu şekilde. Bir bakalım. Şimdi kaydı açıyorum. Aynen yazılış şekliyle okudu. Tabi burada iki kelime girdim. Tek kelime de girebilirdim. Yani burada onun şeyi yok. Ben iki kelime, üç kelime olabilme ihtimaline binaen o şekilde yaptım. Şimdi mesela Ahmet tek kelime, yaşı yirmi, maaşı iki bin. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi formatımız bu. Şimdi üç kelimelik girelim. Burak, Kaan, Şahin. Enter'ladım. Yaşı yirmi iki, maaşı üç bin iki yüz. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi formatıma uygun. Şimdi burada e, süreye de bir bakayım arkadaşlar. Burada boşluk bırakma, boşluklu kelimeleri kaydetme ve okumayı gördük. Tabi bunları e, burada şöyle bir, bunu text formatında ve e, text şeklinde, binary değil, yani B yapmadım. Burada şöyle Türkçe karakter sorunumuz var arkadaşlar. Mesela kaydedeyim. E, ismimiz ne olsun? Ayşe, Ş kullandım. Enter'ladım. Yaşı kaç? yirmi beş. Maaşı kaç? üç bin, dört bin beş yüz. Enter'ladım.
Ee, burada Ayşe'nin Ş'sini okudu. Ancak bir bakalım text'te ne diye kaydetmiş. Ayşe'nin Ş'sini gördüğünüz gibi e, formata uygun değil. Ş farklı bir şekilde yazıldı. Burada böyle bir sorunumuz var. Bunu binary formatta kaydederseniz, binary formatta okursanız bu sorunlarla karşılaşmazsınız. Yani Türkçe karakter sorunuyla da karşılaşmazsınız. Bir sonraki videomuzda bu kısımları kaydetmeyi, okumayı binary formata geçiş yapacağız. Binary formatta kaydedip binary formatta okuyacağız arkadaşlar. Bir sonraki, tabii şunların hepsini okumayı göstermedim. Bir de onu göstereyim. Şimdi burada tek kayıt vardı. Bir bakalım. Tek kayıt. Hatta sileyim ben bu dosyayı. Baştan oluşturalım. E, tüm kayıtları okuyalım. Şimdi şurada for'umuz vardı. For'u bir yapmıştım. üç yapayım. üç kaydı yapalım. üç kaydı okuyalım. Doğal olarak şurayı da bir while yapalım. While'a göre okusun. Şu get'si e, şunun içerisine atayım arkadaşlar. While'in içerisine. Yani gets e, null'a kadar okur. Sonuna kadar okur anlamına gelsin. E, bunu şöyle eof diyelim ya da null kullanacağız. Bir bakacağız ona. Şurayı sileyim arkadaşlar. Peşinden şunu ekleyelim. Şu değişkenimizi ve her satırda yazsın. Tamam. Şu boşlukları alayım. En sonunda çıksın. Bir bakalım, bir hata varsa düzelteceğiz. İlk kişi Ahmet olsun. Yaşı yirmi, maaşı iki bin lira. İsim girin. İkinci kişimiz Burak Kaan olsun. E, yaşı yirmi iki, maaşı iki bin iki yüz. Üçüncü kişimiz e, Beyza olsun. Yaşı on sekiz, maaşı iki bin üç yüz olsun. Enter'ladım. Burada bir sıkıntı oldu. Gördüğünüz gibi bir sıkıntımız var. Burada arkadaşlar bu eof değilmiş. Null'muş büyük bir ihtimalle. Bir bakalım. Tekrar çalıştırayım. Tabi dosyayı e, baştan mı oluşturuyor? Evet, baştan. Tamam. Tekrar baştan kaydedecek. Çünkü W formatında bir bakalım. Kayıt formatımız W gördüğünüz gibi. Ahmet diyeceğim. Yaşı yirmi, iki bin lira. Mehmet diyeceğim. Yaşı e, otuz olsun. Maaşı da üç bin lira olsun. Burak Kaan uzun isimli yazalım. Yaşı yirmi iki, maaşı da dört bin beş yüz lira. Enter'ladım. Şimdi gördüğünüz gibi ne girdiysem aynısını okuduk arkadaşlar. Şimdi buradaki formatımız e, yazmaya ve okumaya uygun bir formatta. Tek kelimeyi de okuyabiliyor. Boşluklu kelimeler, yani üç isimli kişiyi de okuyor. E, iki isimli kişiyi de okuyor. Tek isimli kişiyi de okuyor. Uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda bu kayıt işlemlerini binary şekilde kaydedip binary şekilde okumayı göreceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Herkese iyi çalışmalar.